Aa, kapı çaldı. Kim acaba? Hadi bakmaya gidelim. Tak tak tak. Hoş geldin Ali.
Hoş buldum. Bugün çok yoruldum. Senin yanında birazcık dinleneyim, sohbet edeyim dedim.
Memnun oldum. Sana ne ikram edeyim?
Teşekkür ederim. Senin yanında dinlendim. Arabamı yıkatıp göreve gideceğim. Şimdi arabamı yıkatmaya gidiyorum.
Evet, benzin almaya gidiyoruz. Aa, ışığa yakalandım. Evet, şu an kırmızı ışık yanıyor. Bekleyelim. Evet, sarı ışık yandı. Hazırlanıyorum ve yeşil ışık yandı. Hadi gidiyoruz. Evet, benzin alalım.
Şu an polis merkezindeyim. Göreve hazırım.
Aa, bir anons sesi. Hemen olay mahalline gidiyorum. Şimdi olay yerindeyiz. Motorla araba çarpışmış. Yaralılar var.
Olay yerine acil ambulans istiyorum.
Evet, kırmızı ışıkta beklememize gerek yok. Aa, araçlar bize yol veriyor. Hemen gitmem lazım. Olay yerinde hasta yaralı olabilir.
Aa, kaza olmuş. Ambulans nerede kaldı acaba?
Ambulansla hastaları hastaneye gönderiyoruz. Olay yerine araçları çekebilmek için bir çekici istiyorum. Evet, şimdi çekicimiz yola çıkıyor. Araçları çekici götürüyor. Dikkat edin, araba düştü. Haydi bir daha deneyelim. Ambulansla hastaları hastaneye gönderiyoruz. Yaralıları hastaneye yetiştirelim.
Yaralıları hastaneye yetiştirdik. Durumları gayet iyi. Trafik kurallarına uyalım, hayatımızı tehlikeye atmayalım. Sana bir sürprizim var.
Adem abi, Adem abi, sürprizin ne acaba, çok merak ediyorum.
Bu megafon senin olsun. Artık sesini daha rahat duyabilirsin.
Teşekkür ederim Adem abi. Sesimi insanları daha rahat duyurabileceğim. Bugünkü görevimi tamamladım. Adem abi de bana bir megafon hediye etti. Çocuklar, trafikte çok dikkatli olalım. Görüşmek üzere.